Merhaba. Hemen hemen hepimiz benzer olaylar karşısında benzer düşünce e, tepkilerine sahibiz. Bu konuda eğitimli ile eğitimsiz arasında fazlaca bir fark gözlenmiyor. Çoğumuzun düşünce yapısını ortak e, tecrübeler, benzer kültürel ve çevresel koşullar, alışkanlıklar, şartlanmalar vesaire belirliyor çünkü. Yani bundan dolayı hepimizin düşünce tarzları üç aşağı beş yukarı aynı oluyor. Ve maalesef dediğim gibi eğitim ile eğitimsizlik arasında, eğitimli olmak ile eğitimsizlik arasında bu noktada fazla bir fark gözlenmiyor. Bu videomun konusu insanların hakkımızdaki düşüncelerinden etkilenmek. Hepimiz insanların hakkımızdaki düşüncelerinden etkileniyoruz. Bu konuda fazlasıyla duyarlıyız. Ve maalesef bu bizim e, yaşam içerisinde çok fazla ruhsal zikzaklar çizmemize neden oluyor. Çünkü çevremiz birçok insanla dolu. Kimileri e, bizi anlıyor, belki bize karşı özenli davranıyor. Dolayısıyla hakkımızda güzel şeyler düşünüyor. Kimisi ise böyle düşünmeyebiliyor. Ve biz insanların hakkımızda ne düşündüğünü önemsediğimiz sürece maalesef zihnen özgür olamıyoruz. Sürekli dış koşullara amade bir yaşam sürüyoruz. Ruhsal durumumuzu ve mutluluğumuzu sürekli dış koşullar belirliyor. Bu konuda biz sadece rüzgarın önündeki yaprak gibi sağa sola çarparak sürekli maalesef e, uçup gidiyoruz. Yani bir nevi selin önündeki kütük gibi. Hani sel nasıl akıyorsa o şekilde götürür ya. Oysa biz selin önündeki kütük ya da rüzgarın önündeki yaprak olmamalıyız. Zihnen özgürleşmeliyiz ve insanların bizim hakkımızda ne düşündüğünü asla önemsememeyi başarabilmeliyiz. Peki insanların hakkımızdaki düşüncelerini neden çok önemsiyoruz? Bunun altında aslında kendimizin kendimiz hakkındaki algısını ve inancını çok da e, değerli bulmamak var. Dolayısıyla bu bizde onaylanma ihtiyacını ortaya çıkarıyor. Yani ben kendimi böyle görüyorum ama insanlar da beni böyle görürse ya da insanlar beni şu şekilde görmezse ancak bir anlamı var şeklinde bir ihtiyacımız var. Kendimizin kendimizi nasıl gördüğü bizim için bu nedenle yeterli olmuyor. Dışarıdan da bir e, cevap alma, dışarıdan da onaylanma ya da dışarıdan da istediğimiz şekilde görülme ihtiyacı içine giriyoruz.
Oysa kendi kendimize yetebilmeli, kendimizin kendimizi nasıl gördüğü bizim için son derece değerli ve yeterli olabilmeli. Aksi halde sürekli dışarıdan onaylanma ihtiyacı içinde olacağız ve bu da bizi insanların hakkımızda ne düşündüğüne karşı karşı gereğinden fazla duyarlı hale getirecek. Duyarlılık arttığı zaman da etkilenme artacak haliyle. <clears throat> Peki bunu nasıl başaracağız? Yani insanların hakkımızda ne düşündüğünü önemsememek nasıl mümkün olacak? Tamam, olması gerekenden bahsettim. Ancak bu olması gereken nasıl olacak? Tabii ki söylemek ile yapmak eşit kolaylık derecesinde değil. Bu şu şekilde olacak. Bu videoda bahsettiğim anlayışı bol bol tekrar ederek, sürekli bu şekilde düşünmeye çalışarak bunu içselleştireceğiz. Bu aynı zamanda beyne giden bir mesaj ve telkin olacak. Ve bir yerden sonra zihnimizi değiştirecek, zihnimizi dönüştürecek. Bugün birçok insan, özellikle gelinler, kayınvalideleri hakkında, eşler birbirleri hakkında, işte benim hakkımda böyle düşünmüş, benim hakkımda nasıl böyle düşünür, ben bunu hak etmedim vesaire sözlerle dışarı yansıyan bir etkilenme ruhsal yaşantısı içerisinde yaşayıp gitmekte. Ve bu insanları kısa sürede ruhen ve zihnen yormakta ve tüketmekte. Bu şekilde bir hayat kolay kolay geçmez. Bu insanları yıpratır, tüketir, tabiri caizse ruhen ve zihnen bitirir. Düşünün, sürekli insanların bizim hakkımızda istediğimiz gibi düşünmesini bekliyoruz. Böyle bir yaklaşıma maruz kalmadığımız zaman ya savunmaya geçiyoruz, işte ben bunu hak etmedim vesaire diyerek, ya da saldırganlaşıyoruz. O ne hakla böyle der, o kim ki benim hakkımda böyle düşünüyor vesaire. Oysa bunlara asla tevessül etmemeli. Sadece insanlar benim hakkımda da olsa istedikleri gibi düşünebilirler diyebilmeli ve bu konuda zihnen özgürleşebilmeliyiz. İnsanlar gerçekten de bizim hakkımızda öyle de düşünebilirler, böyle de düşünebilirler. Demek ki oradan bakınca bu böyle görülüyor. Bu bazen iyi niyetli olabilir, bu düşünce bazen kötü niyetli de olabilir. Bazen o sebeple olur, bazen bu sebeple. Sonuçta mutlaka bir nedeni vardır ancak bu bizi bağlamaz. İnsanlar kendi eylemlerinden sorumludur. İnsanların bana yönelmiş ancak tamamen kendilerine ait olan bir eyleminden ben neden müte- müteessir olayım?
Yani bu düşünce hedef olarak bana yönelmiş olabilir. Ancak bu eylemin gerek çıkış kaynağı gerekse ifade ediliş açısından tamamen kişinin, dışımızdaki kişilerin kendisine ait, tamamen onların kontrolünde ve onların sorumluluğunda. Dolayısıyla üzülecek birileri varsa bu onlar olmalı. Alınacak, gücenecek birileri olacaksa da bu, bu eylemin sahipleri olmalı. Aksi takdirde dediğim gibi kayınvalidem benim hakkımda nasıl böyle düşünür, eşim benim hakkımda neden böyle düşünmez diyerek sürekli dışa endeksli, sürekli doğru anlaşılma, sürekli doğru bir, yani hakkımızda doğru bir algıya sahip olunması ya da olunmaması konusunda kendimizi zorlayan, yıpratan, suçlayan ve böylece zihnen ve ruhen tükenen insanlar haline geleceğiz maalesef. Tekrar ediyorum, bu videoda anlatılan zihnen, zihni özgürleşme e, konusuna önem verelim. Bu konunun öneminin farkında olalım ve bu yönde zihnimize bol bol şu telkini yapalım. Bakın, telkin zihni dönüştürür. Ben artık insanların hakkımda ne düşündüğünü önemsemiyorum. Olumlu da olsa önemsemiyorum, olumsuz da olsa önemsemiyorum. Bu olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Sonuçta bu benim sorumluluğumda olan bir şey değil. Ben bu durum, bu e, eylemden bağımsız, onun dışındaki bir varlığım. Bu tamamen başka insanlara ait bir düşünce eylemi. Dolayısıyla bu eylemden o eylemin sahipleri sorumlu. Kayınvalidem beni sevmeyebilir. Bu onun düşüncesi. Eşim hakkımda böyle düşünebilir. Bu onun düşüncesi. Saygı duyuyorum. Bakın, bu şekilde bir düşünce tarzını bol bol tekrar ederek, zihnimize mesaj olarak bol bol göndererek kısa sürede zihni özgürlüğü yakalayabiliriz. Ve işte o zaman dünyada bir tek kişiyle uğraşmaya, yani uğraşmak durumunda kalırız. Yani birçok insanla değil de bir kişiyle uğraşmak kendimiz. E bu tabii ki birçok insanla uğraşmaya göre çok daha kolaydır. Çok daha az yorucudur. Yani on tane çocuk büyütmekle bir tane çocuk büyütmenin arasındaki fark gibi. Sadece beni, benim düşüncelerim bağlıyorsa, nasıl düşünüp düşünmeyeceğim de benim elimde olan bir şey olduğuna göre haliyle beni daha az yıpratacaktır. Ve işte o zaman önce zihnen, sonra, sonra ruhen özgürleşeceğiz. İşte o zaman hayatımızdaki çok önemli bir stres, sıkıntı ve sorun kaynağını ortadan kaldırmış olacağız. Bunun akabinde zihnimiz ve ruhumuz gereksiz yere vaktinden önce yorulmayacak.
Bardak zamanından önce dolduğu için taşmayacak ve böylece diğer sorunlu ve sıkıntılı olaylara karşı toleransımız daha yüksek olacak çocuklarımıza veyahut da diğer sorun alanlarına karşı. Yani bir alanda fazla enerji harcamadığımız, sadece bir konudaki sıkıntıdan dolayı dolmadığımız için birçok soruna karşı çok daha yüksek bir sabır ve tolerans genişliğine, esnekliğine, opsiyonuna sahip olacağız. Saygılarımla.